Göktaş Elektronik'ten hepinize merhabalar, iyi günler. Bugünkü aracımız Volkswagen Caddy. Aracımıza Volkswagen'lere birebir uyumlu olan O E M cihazımızı montaj işlemi uyguladık. Bu cihazımız Passat'a da olur, Jetta'ya da olur, C C'ye de olur. Aracımız Caddy'ye de olur. Caddy'ye de gayet şık oldu, güzel oldu. Direkt soket soket uyumlu. Direksiyon kumandamız da direkt uyumlu. Kapı açık bilgisini gösteriyor. Cihazımızda kablosuz olarak kullanabileceğiniz Apple CarPlay özelliğimiz var. Apple CarPlay'imizde neler var? Apple Maps'imiz var. Navigasyonumuz. Yine telefonumuz var. Buradan görüşmenizi yapabilirsiniz. İstediğiniz kişiyi arayabilirsiniz. Buradan müziklerinizi dinlerken buradan da navigasyonumuzu kullanabilirsiniz. Buradan yine WhatsApp'ımız var. Buradan WhatsApp'tan gelen size sesli mesajları Siri okuyor. Siz de istediğiniz kişiye gönderebiliyorsunuz. Alt tuşlarımızı kullanabilirsiniz. Burada ses artımız var. Yine burada mikrofonumuz var. Cihazımızda navigasyonumuz var. Yine Google Maps'i kullanıyor. YouTube'umuz var. Yine bin seksen p H D kalitesinde video oynatma özelliğimiz var.
Da siz aynen. Bir gün döner devran, sizi görürüm ben aynen. Biz kötüyüz aynen.
Yine buradan ana temamıza gelelim. Cihazımızda yine Bluetooth'umuz var. Bluetooth müziğimiz var. Bluetooth bağladıktan sonra yine oradan da görüşmenizi yapabilirsiniz. Aracınızdaki bilgileri burada gösteriyor. Kaç kilometre gittiği, kaç kilometre ne kadar yaktığını, kemerini, dışarıdaki sıcaklık bilgilerini gösteriyor. El frenini gösteriyor. Yine cihazımızda radyomuz var. Bunları artık özellik olarak saymaya gerek bile yok. Aracımıza geri görüş kamera montaj işlemi uyguladık. A H D kalitesinde gayet güzel bir kalitesi var. Buradaki çizgilerimiz, hemen aracımızı çalıştıralım. Buradaki çizgilerimiz direksiyonumuzu döndürdüğümüz zaman dönüyor. Gayet güzel bir kalitesi var cihazımızın. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullanması dileğiyle.
Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Etki on the track.